Bu aralar herkesin konuştuğu bir mevzu var. İleride daha fazla konuşulacağını düşündüğüm için bu kanalda da bir videosu olsun diye yapıyorum bunu. Hepimizin biraz da olsa hakkında bilgi sahibi olması gereken bir konu. O da medya okuryazarlığı. Biraz bilgi vereceğim. Gelin hemen başlayalım. Kanala ilk defa denk geldiyseniz abone olun, Instagram falan. İlk olarak medya okuryazarlığı nedir? Kısaca bir açıklaması olsun. Wikipedia'ya göre dünya üzerinde bir fark yaratmak için bilgi ve iletişimin gücünü kullanarak medya mesajlarını yaratma, bunlar üzerinde düşünme ve haklarında eyleme geçme hareketleriyle bu mesajlara ulaşım ve analiz kabiliyetini içeren okuryazarlık demektir. Yani kısacası her izlediğine inanmama, her okuduğuna inanmama, bir şeyleri sorgulayabilme, arkasında yatan sebepleri bulabilmek gibi bir anlamı da var. Medya bir mesajı iletmenin yolları demek aslında. Yani bizim için ne demek oluyor bu? İzlediğimiz filmler, diziler, dinlediğimiz şarkılar, radyo, televizyon, internet, aklınıza gelen her şey medya araçları içerisine giriyor. Günün yarısını, daha fazlasını değilse bu medya araçlarını tüketerek, medya araçlarında bize verilen mesajları tüketerek geçirebiliyoruz. Öyle diyorlar. Olayı çok fazla karıştırmaya gerek yok. Çok basit bir örnekten gidelim. Diyelim ki televizyonda bir belgesele denk geldiniz. Bu belgeselde şekerin aslında o kadar da kötü olmadığını, şekerden daha büyük tehlikelerin olduğunu ve şekerin insan hayatına o kadar büyük sıkıntılar yaratmadığını falan söylüyor. İşte hastalıkların ardında şekerin yatmadığını falan söylüyor diyelim. Siz bunu izliyorsunuz. Eyvallah, tamam. Aa bak belgesel yapmışlar işte hakkında. Demek ki o kadar kötü değil falan diye beyninizde bir fikir oluşuyor. Ama bu belgeselin ısmarlama bir iş olduğunu, arkasında işte şekerli içeceklerin olduğunu falan öğrenirseniz o zaman durumu sorgularsınız, değil mi? Yani demek ki işte insanlar daha fazla şekerli içecek tüketsin diye kendileri bunu fonlamış ve bir şey üretmeye çalışmışlar demek oluyor. Herkes kendi fikrinin satılması için, kendi ürününün satılması için bir şekilde insanları manipüle etmeye çalışıyor. Bize belgeselde kesin doğrular vardır, işte yanlış bir şey paylaşılmıyordur gibi gelse de aslında çok fazla yanlış bilgiye de açık olabiliyoruz. Yani düşün ki bunu izleyen birisi ya şeker de o kadar kötü değilmiş diye tüketim alışkanlıklarını değiştiriyor ve daha fazla şeker tüketmeye başlıyor veya şeker tüketirken ya işte bu konu hakkında bilgim var, o kadar da kötü bir şey yapmıyorum düşüncesine kapılıyor. Yani bütün tüketim alışkanlıklarını ona göre değiştirebilir bir insan. Ya aslında şöyle oluyor günün sonunda, bilgisi olmadan fikir sahibi oluyor insanlar. Şey düşünün, Katarlı Starbucks'ı İsrail malı diye protesto etmeye çalışan andavalları düşünün. Çok erken küfrettim değil mi ya? Her neyse. Medyadan insanlara iletilen birçok mesaj daha önceden işte propaganda aracı olarak kullanıldığı için çok fazla sosyolog tarafından da eleştiriye uğramış. Bunu da ben yeni öğrendim dersler sayesinde. Yani aslında en başından beri bu konuyu sorgulayan insanlar var. Yeni bir mevzu değil.
Taraflı olduğu bilinilen bir takım şeyleri eleştiren insanlar var. Bu medya mesajlarını yarınlar yokmuşçasına tüketmeye hazır ve hiçbir şeyi analiz etmeye, hiçbir şeyi öğrenmeye, sorgulamaya açık olmayan insanları düşününce ne kadar tehlikeli olduğunu görüp de bunu eleştirmişler. Yani sosyologlar aslında şunu görmüş: medya araçları ile birlikte insanlara iletilen mesajlar taraflı ve yanlı bir kesimin mesajları ise etkileri de genellikle insanların, hani böyle özellikle de bilgisi olmayıp fikri olan insanların güdülmesine sebep oluyor. Bunu eleştirmişler. Yani bakınız Almanya'nın 2. Dünya Savaşı dönemindeki yaptığı propagandalar. Birçok insan devletin eliyle hazırlanmış propagandalar dolayısıyla bir tavır takınarak bu savaşı kabul edip işte bu savaşta yer almak istemişler. Ya bu tür şeyler işte çok fazla eleştirilmiş. Hala da eleştirilmeye devam ediyor. Çünkü medya araçları giderek çoğalıyor. Yani önceden sadece radyoydu mesela veya televizyondu. Şimdi daha neler neler çıkacak ileride Allah bilir. Çok fazla şey var ve çok fazla medya aracıyla muhatap oluyoruz gün içerisinde. Bunların etkisi çok daha büyük. O yüzden de çok fazla konuşulmaya başlandı son zamanlarda. Okullarda ders olarak falan öğretiliyor. Bu arada bu konuyla alakalı olarak net bir bilgi, daha fazla böyle ayrıntılı referanslarıyla birlikte bilgiler almak istiyorsanız Anadolu Üniversitesi'nin açık öğretim sisteminde şu anda halihazırda bir takım videolar var. Hem de yeni yüklemişler. Yani ben bu videoyu yapmaya niyetlendikten sonra falan dün çıkmış gördüğüm kadarıyla. <laughs> Onların da linkini bırakayım. Hani böyle daha detaylı bir şey öğrenmek isterseniz oraya da bakabilirsiniz. Açık öğretimden kazandıklarım. Bu arada sınav bok gibi geçti, kesin kalıyorum. Çalışmadım ki, ne yapayım, çalışamadım yani hastaneye gidip gelmekten. Beni bu hale düşürenler utansın. Ya bu bizim bu süreçte aslında şunu sorgulamamız lazım. Bu mesajı bana kim iletiyor ve ne kadarına inanabilirim? O kişinin güvenilirliğine ne kadar inanabilirim? Bu tür şeyleri sorgulamak lazım. Bir de medyayı üreten tarafın da kendisini sorgulaması gereken şeyler var ama biz hani her şeyi böyle çok etik kurallar içerisinde, ahlak kuralları içerisinde gerçekleşecek gibi zannediyoruz ama 1800'lerde o iş çoktan ipini koparmış. Öyle bir şey yok yani. 1800'lerde gazetelerin daha fazla satma amacıyla daha da böyle gerçekten kopup işte sansasyonel haberler yapıp böyle işte clickbait denilen haberler yapıp insanların parasını almaya çalışması ve yani buna yönelmesi, buna ayrı bir gazete türünün oluşması her şeyi değiştirmiş o dönemde. Yani açık açık gazeteler şunu da yazmışlar, işte bu gazete reklamlardan kar sağlamak için insanları eğlendirmek adına çıkmaktadır falan gibi yazıları var. İşte bu sarı sayfalar falan denilen şeyler. Şimdilerde biz onlara tabloid diyoruz. O konuda da bir videom var. Böyle hayat full circle çekti şu an. O videoyu da izleyin derim. Çok mutlu olurum. Televizyondan sonra birçok şey aslında değişiyor. Çünkü hani böyle televizyonun hangi amaçla kullanılacağı en başta sorgulanmış. İşte devletin iyi bir vatandaş yetiştirme amacıyla kontrol edip etmeyeceği eleştirilmiş. Daha sonra devletin bunun üzerindeki kontrolünün ne kadar olup olmayacağı eleştirilmiş.
Veya işte ne kadar eğlence amaçlı olup olmayacağı eleştirilmiş ve hani televizyon giderek yayıldıkça ve daha fazla insana hitap etmeye başladıkça bu eğlence tarafı da fazlalaşınca biraz işler hani iyi vatandaş yetiştirelim, doğruları iletelim, doğru haber yapalımdan çıkmış da daha çok işte hiçbir anlam içermeyen bir takım dizilere falan evrilmiş diyelim. Ya aslında her yeni medya aracı eleştiriliyor. Bugün de eleştiriliyor. İşte TikTok eleştiriliyor falan. Daha sonrasında çıkacak olan şeyler eleştirilecek. Her dönem çıkan her şey için böyle bir gerilen bir grup insan var. Çocuklarımız çok kötü etkilenecek <laughs> falan diye. İşte mesela zamanında bir rock'n'roll şarkısı yapılıyor. Yapan adam zenci diye. Aman işte çocuklarımız zenci sevecek korkusuyla işte rock'n'roll'u yasaklamaya kalkmalar falan. Yani bugün de pek farklı değil aslında. İşte TikTok çocukların beyniyle oynuyor. TikTok işte çocukları salaklaştırıyor falan. Halbuki çocuk zaten salaktı o döneme kadar, zaten öyle gelmiş. Hani TikTok'un özellikle bir şey yapmasına <laughs> gerek kalmamış ama neyse. Milletin çocuğunu niye gömdüm şu an? Her yeni çıkan medya aracıyla işte daha farklı bir kitleye hitap ediyor veya daha fazla insana hitap ediyor ama mesajlar da çok fazla değişmiyor aslında. Yani mesela sadece bu internet sonrası dönemi düşünün. Facebook'ta paylaşılan şeyler şimdi TikTok'ta paylaşılıyor. Hiçbir fark yok. Yani aynı salaklıkta devam ediyor. Platform değişiyor ama verilen mesajlar çok fazla değişmiyor. Sadece isim değiştiriyor. Bunu da önceden gördük zaten. İşte YouTube'da belli bir tarz adı altında yapılan videolar şimdi TikTok'ta farklı bir tarz adı altında aynı şekilde yapılmaya devam ediyor. Hani diyorum ya ben aktar dönder bilgiler falan aynı şekilde devam ediyor. Yani o illa paylaşılacak. Onu engelleyemiyorsun. Ne yapabilirsin? Neyi ne kadar izleyip neye inanacağına sen kendin karar verebilirsin. O da işte medya okuryazarlığını gerektiriyor <laughs> biraz. Bir de ilginç olan bu platformlar sorgulanmış. İşte hangi bilginin veya hangi mesajın diyelim hangi platformdan aktarılacağı. Bu da çok manidar. Eğer memlekette her şey çok iyi, muhalefet partileri kuduruyor, kendi içlerinde patlıyorlar, çatlıyorlar şeklinde haberler yapılacaksa belli bir platformda bu yayınlanıyor. Çünkü onun hitap ettiği bir kesim insan var ve ona göre yapıyorlar bu haberleri. Kayıt dışı sığınmacılar ile alakalı bir haber yapılacağı zaman da bu internette daha fazla yayınlanıyor mesela. Çünkü oradaki edgelordlar daha fazla etkileniyor bundan. Onlar böyle bir anda tetikleniyor falan. İşte bütün bunlar var ya, zamanında hep sorgulanmış. Hangi mesaj hangi platformdan ne amaçla paylaşılıyor falan, bunlar her zaman sorgulanmış. Yani öyle internet yayıldı ve bundan sonra böyle oldu değil. Ta en başından beri arkadaş Plato bile zamanında demiş ki benim söylediğim şeyleri yazıya geçiriyorlar. Ben bundan hiç mutlu değilim. Benim sözlerimi söylediğim gibi aktarmıyorlar. Bağlam dışı söylediklerimi çıkarıp kendine göre farklı bir biçimde anlayan insanlar var diye bunları eleştirmiş. Plato, Eflatun. Milattan önce işte 400 falan. Peki Biz salak mıyız? Çok güzel bir soru. <laughs> Ben salak mıyım arkadaşım? Biraz ona bakalım. Yani bize verilen her şeyi böyle sorgulamadan, anlamadan, dinlemeden kabul edecek kadar embesil miyiz? Koyun muyuz? Biz öyle güdülüyoruz mesela. Ya şöyle düşünmek lazım. İşlemeyen bir sistem olsaydı zaten yüzyıllar öncesinde vazgeçerlerdi bundan. Bu kadar etkili olmazdı ama demek ki işliyor yani. Öyle ya da böyle işliyor. Bunun insan psikolojisiyle çok fazla alakası var diyorlar. Yani insanın psikolojisi o anda hangi mesajı alıp hangisini kabul edeceğini falan belirliyor ve hani diyelim ki işte günün yarısını medya araçlarından gelen mesajları tüketmekle meşgul bir insan var ve hani bir tane mesaj var diyelim, ona pek kafası yatmadı. 10 tane mesaj olursa aynı şekilde bir noktadan sonra insanın kafası bunu işlemeye başlıyor. Bir de şöyle bir şey de var, yani biz her izlediğimiz şeyi hayır bu gerçek değil, bu böyle değil falan şeklinde bir tavırla oturup izlemiyoruz veya dinlemiyoruz ki. Mesela televizyonda bir haber dönüyordur. Aslında o kadar da önemsemediğin bir haberdir. İlgini o kadar çekmemiştir ve hani sorgulamazsın o anda onu. Ve beynin onu işte gerçek olarak kabul edip daha sonra karşısına çıktığında başka bir yerde ya aa bak bu da böyle olmuştu diye kurabiliyor. Yani öylesine izlediğim bir mesaj sorgulamadan sen o sırada daha ona fırsat bulamadan beyninde yer edinebiliyor. Ve tabii bir de bilişsel ön yargı var. Bunu çok fazla göz ardı ediyor insanlar. Beynin yanlış çıkarımlarda bulunmasına sebebiyet verecek eğilimlerden bahsediyor yani. Yani senin o konudaki eğilimin neyse günün sonunda beynin o çıkarıma varacak. Yani ve eğer buna uygun bir biçimde mesajlar aktarılıyorsa sana, sen aa tamam bak doğru biliyormuşum falan diyeceksin. Yani algımız da öyle çok objektif değil ki bizim en baştan. Yani kendimize göre çıkarımlarımız var, kendimize göre işte deneyimlerimiz var, yaşadığımız şeylere göre oluşan fikirlerimiz var. Hani o yüzden biz çok objektif yaratıklar değiliz ki her gördüğümüz şeyi doğru, yanlış falan diye ayırt edebilelim. İşte bunu da biraz kendi çıkarlarına <laughs> göre kullanıyorlar açıkçası. O yüzden insanın kendisine çok fazla yüklenmemesi lazım bu konularda. Ya işte ben çok sorgulamıyorum, yeteri kadar bu olaya odaklanamıyorum falan. Aslında elimizden geleni yapıyoruz ama bizim de kapasitemiz bir yere kadar. Yani herkesin deneyimi, psikolojisi, yaşadıkları farklı olduğu için mesajdan alacağı içerik de farklı oluyor. Yani aynı mesajı 10 farklı insan izlerse 10 farklı sonuç çıkabiliyor. Bunu da araştırıyorlar mesela. Ne kadar etkisi olabileceğini falan da, o da ayrı bir kol. Yani bazen bir şeyler hiç umurumuzda olmayabiliyor veya bir şeyleri kabul etmeye çok hazır olabiliyoruz. Mesela bu videoyu izlerken beni kaç kere sorguladınız? Ya öyle değildir, böyle değildir falan diye. Çok sorguladınız mı? Mesela o kadar konuştum, bir tane bile referans vermedim. Bunun bir sorgulanması gerekiyordu. Peki diyelim ki sorgulamadık. O zaman ne oluyor? Bu medya araçlarını kendi çıkarına göre kullanan insanların fikirlerini, onların düşüncelerini kendi beynimize açmış oluyoruz. Ve onların söylediklerini gerçek olarak kabul etmeye çok daha yakın oluyoruz ki bu da çok tehlikeli bir şey.
Güdülmek demek yani. Ama hemen böyle her şeyi politik olarak da anlamamak lazım, tamam mı? Diyelim ki hayatta hiçbir sıkıntısı olmamış, hayatta herkes tarafından kabul görmüş, zaten babasından parası olan ve hani bir çevresi olan bir insanın bir kanal sahibi olduğunu düşünün. Bu insan nasıl mesajlar verebilir kendi sahip olduğu medya aracında veya kendisi için çalışan insanlar ne gibi mesajlar verebilir? İşte patronu memnun etmek için ona daha fazla para kazandırabilecek veya belki de kendi fikirlerine karşı olan bir takım işleri yapıp bunu bizim gözümüze sokacaklar ve bu da işte böyle sadece o kanal sahibinin kıt hayatına göre oluşmuş bir takım işleri önümüze çıkarması demek. Çok uzağa gitmeyelim. Televizyonda ne var diyorum kısacası. <laughs> Olay o. Televizyonda ne var? Hemen ona bir bakalım. Yani bütün diziler birbirinin kopyası değil mi? Hepsi birbirinin aynı değil mi? Oynayanlar da aynı, verdikleri mesajlar da aynı, işte işlenilen konular da aynı. Neden? Çünkü medya aracına sahip olan kişi ne para getiriyorsa ona yöneldiği için hep bir tek tipleşme oluyor ve hani böyle farklı hikayeler anlatan, risk alan, farklı şeylere odaklanan çok fazla insana şans tanınmıyor. Sonra biz her kanalda işte çocukken kaçırılan veya işte sokak çocuğu olan ama daha sonra ailesiyle bağ kurmaya çalışan insanları falan izliyoruz. Fark etmemiş olamazsınız değil mi? Her kanalda bir tane sokak çocuğu, her kanalda bir tane çocukken ailesinden kaçırılmış ama sonra ailesine geri dönmüş biri var. Tesadüf mü? Herkes böyle bir anda ya birazcık da sokak çocuklarından ilham alalım diye oturup hikaye mi yazdı? Hayır, öyle bir şey olmadı tabii. Baktılar bir yerden para geliyor. Aa, ben de aynısını yaparım dedi. Ve ondan sonra zibilyon tane dizi çıktı böyle. Hiçbiri de öyle orijinal iş değil. Hiçbiri öyle gerçek hayattan alınmış bir şey değil. Öyle biz çekerken çok eğlendik falan değil yani. Tamamen duygusal. Bu işte medyada tek tipleşmeye sebep oluyor yani. İnternette de gördüğümüz tek tipleşmiş aileler, İşte influencerlar tek tip, televizyonda aileler tek tip, tek tip bir anne, tek tip bir baba, işte evli adamı ayartan deli kadın üzerine tez yazılır bu arada. Bir gün onunla ilgili de bir video yapalım bence. Her yerde bir yalı, her yerde bir Monte Cristo Kontu falan. Her sene bakın, her sene Monte Cristo Kontu ile alakalı bir uyarlama yapılıyor. Mesela diyelim ki Monte Cristo Kontu hikayesini bilmiyorsunuz. O zaman televizyonda yapılan bazı diziler, işte bunun uyarlaması olarak yapılan bazı diziler size çok ilginç, çok güzel bir hikaye olarak gelebilir. Ama hikayeyi bilen insanlar için oldukça vasat, birbirinin tekrarı ve hiçbir ilgiyi hak etmeyen öyle garip bir iş olarak görülüyor. Allah'ın işi. Anormal şeylerin normalleşmesi de medya sayesinde gerçekleşebiliyor. Çok uzağa gitmemize gerek yok. Kadına şiddet. Kadına karşı herhangi bir tür şiddet uygulayıp da daha sonra ödüllendirilircesine hikayeler yazılması insanda ne gibi bir mesaj oluşturuyor? 100 milyon liralık soru. Bu medya araçlarını kendi çıkarına göre kullanan hükümetler, Veya işte medya araçlarının sahibinin o andaki çıkarları falan çok fazla etkili. Bunun dünya çapındaki en bilindik örneği trans bireyler ile alakalı sürekli olarak yapılan haberler. Yani şöyle toplasam belli bir sayıda trans insan var ama gören der ki böyle her evde bir tane trans birey var ve bunlar böyle dünyayı ele geçirmek için geliyor falan. Yani aslında bir grup insanı ilgilendiren haberleri böyle büyütüp büyütüp dünyaca böyle önemli bir mesele haline getirmek, olayları çarpıtmak demek aslında. Yani özellikle de işte bir takım parlamentolarda bu çok büyük bir sıkıntıymış gibi gösterilip işte bununla zaman geçiriyorlar. Esas ilgilenilmesi gereken olaylara bakmayıp translara kafayı takmışlar mesela. İşte trans kadınlar kadın müsabakalarında yer edinebilir mi, edinemez mi? Ha, bütün kuşları bir tek leylek kaldı. Tek konumuz bu mu yani şu an mesela? Medya okuryazarlığına sahip olan insanlar bu yapay gündemlerden uzak kalarak esas meselelere odaklanabilir ve onları daha fazla ön plana çıkarabilir. O yüzden bu kadar önemli. Bu konuyla ilgili bir tane örnek vereceğim hemen. İçimde kalmasın. Geçen sene Sophie on Mars diye bir tane YouTuber var. Onun başına gelen bir şey. İngiltere'de muhafazakar bir parlamento üyesi, genç bir kadın. Ondan nasıl işte parlamento üyesi oldu biraz şaibeli. İşte babadan geçiyor falan. Gittiği bir barda kadınlar tuvaletinde bir olay yaşamış. Bunu anlatıyor böyle. Gazetede bayağı yayınlandı bu. Olay oldu falan. Haberlere falan çıktı. Barın kadınlar tuvaletinde elini yıkamış ve işte bakmış kurulayacak bir şey yok. O sırada da yanında bir başkası daha varmış. En başta çok dikkatini çekmemiş ama sonradan işte kadının ne kadar iri olduğunu falan fark etmiş. O sırada işte bir şey söylemiş olmak için ya elimizde kurulayacak bir yer yok demiş parlamento üyesi abla. Ve canavar trans birey çıkıp da demiş ki ben de işte elimi o yüzden penisime sileceğim. Kesin yaşanmıştır kanka, eminim. Bu o kadar fazla haber yapıldı, o kadar <laughs> fazla paylaşıldı ki. Daha sonra bu Sophie çıkıp ulan o bendim ve bu olay böyle olmadı dedi. Eğer hani böyle internette kendi platformu olan böyle hani bir tanınırlığı olan bir insan olmasaydı belki bunu bilmeyecektik ama çıkıp olayı kendi yaşadığı şekilde anlatınca bir şeyler daha mantıklı gelmeye başladı insanlara. Dediğine göre işte bu hanım abla zaten o kadar da muhatap olmamışlar. Elimizde kurulacak bir yer de yok falan gibi deyince ben de pantolonuma sileceğim demiş. Jeans kelimesini penis olarak algılamış parlamento üyesi ve bunu haber yapmaya karar vermiş. Haber olarak yazmaya karar vermiş ve bir Allah'ın kulu da ulan sen ne yazıyorsun? Gerçekten böyle bir şey olmuş mudur diye de sorgulamamış. Neden? Çünkü işlerine gelmiş ve bu yüzden de olayı böyle abartarak bambaşka bir biçimde anlatmışlar. Bunu yazan kadın hiçbir şekilde özür dilemedi. Bunu yayınlayan gazete hiçbir şekilde özür dilemedi.
Ve internette çok büyük bir alay konusu haline geldi. Bunu hatırlıyorum. Bunu okuyup gerçekten işte böyle kadınlar tuvaletinde penisiyle alakalı yorumlar yapan trans bireyler falan var diye düşünen insanlar var dışarıda. Yani sonradan alay konusu olmaları pek de önemli değil onlar için. O an işe yaradı mı yaradı. Tamam. Bitti. Bu kadar. Bu konuda ilgiyi dağıtmak, işte gündemi değiştirmek, konuyu başka yere çekmek mevzularında bu ülkede de çok fazla iş yapan insanlar var. Bak ben bir tane parti biliyorum, 20 senedir iktidarda bu sayede. Direkt olarak onların işi. İnsanın damarına basıp böyle hiç olmayacak bir şey söyleyip arkadan başka işler yapmak. Tam olarak onların işi. O yüzden en çok bizim medya okuryazarlığına sahip olmamız lazım. Ya bak tamam, belki her gün gördüğümüz her şeyi sorgulayacak noktada olmayabiliriz. Yani kimse bugün kim ne söylemiş, acaba neden söylemiş, işte hangi amaçla bunu yapmış. Öyle bir şeyle oturup bir şeyleri izlemiyoruz. O şekilde oturup bir şeyleri dinlemiyoruz. Tamam, olabilir, normal. Ancak bizim için önemli olan şeyleri araştırırken veya işte bir karar almamız gerekirken, bir harekete geçmemiz gerekirken, bir şeyler öğreniyorsak internette veya işte televizyonda, radyoda başka bir şekilde bir şeyler öğreniyorsak bunları araştırmaya başlamamız bizim için iyi olabilir. Eğer sonunda bir eyleme geçilecekse özellikle ve bir karar alınacaksa, mesela işte seçime gidilecek, bununla alakalı bir karar alınacak. Bununla alakalı çıkan haberleri özellikle dikkatli bir biçimde takip etmemiz gerekebilir. En azından bir başlangıç olur. Anlatabiliyor muyum? Ya bir haber yapılıyor, o haberi kim yapmış mesela? Hangi zamanda yapmış? Zamanlaması manidar mı? Bunun çok fazla sorgulanması lazım. Yazan kişi ne kadar objektif, yayınlayan taraf ne kadar objektif, daha önceden başka nasıl işleri var, habere neyi dahil etmişler, neyi dahil etmemişler. Özellikle de bir şeyleri dahil etmeme konusu çok fazla dikkatimi çekiyor benim. Çünkü yani bir olayı en başından sonuna kadar olduğu gibi anlatan çok fazla insan yok ne yazık ki. Hani bu sağcı takılan insanlar bu şekilde yapıyor, diğerleri yapmıyor da diyemiyorum. Bakın çok basit bir örnek vereceğim. Fenerbahçe Galatasaray maçı, şu Arabistan'da oynanmaya <laughs> çalışılan, hani iki tarafın da babayı aldığı maç var ya. Bütün kanallara şöyle bir bakayım dedim. Bir tanesinde iki takımın da bu cesur davranışı dolayısıyla kupaya layık görülmesi gerektiğini ve iki tarafa da kupa verilmesi gerektiğini konuşuyorlardı. Yani böyle bir şey olacakmış gibi konuşuyorlardı. Diğer bir kanalda işte Araplar ne bilsin canım, onların da ne haberi varmış ki, işte onları hemen suçlamamak lazım şeklinde konuşuyorlardı. Bir diğer tarafta da işte can güvenlikleri yok, onları oradan çıkarmak lazım, nasıl çıkacaklar şeklinde konuşuyorlardı. Aynı olay. Herkesin farklı farklı söylediği bir şey oldu. Hangisine inanacaksın? İşte o da biraz medya okuryazarlığına bağlı oluyor. Bakın bunu sadece politik anlamda söylemiyorum. Her konuda, izlediğimiz her şeyde, dinlediğimiz her şeyde karşımıza çıkan alt metinler dikkat çekici olabilir. İleride bu alt metinlerden daha fazla konuşabiliriz. Bir takım dizilerin senaryoları hakkında konuşabiliriz. Bunu ne amaçla yayınlamışlar?
Diye soracağımız şeyler olacak. O yüzden bir giriş olsun diye yapmak istedim. Eğer bu konu hakkında daha fazla şey öğrenmek isterseniz lütfen internette kendi araştırmanızı yapın. Açık öğretim sistemindeki dersleri de takip edebilirsiniz. İngilizce içerikleri takip edebilirsiniz. Bu konudaki sosyologları, araştırmacıları takip edebilirsiniz. Eğer konuyla alakalı sizin de ya aslında bir de şöyle bir örneği vardı, bir de böyle bir şey olmuştu dediğiniz şeyler varsa lütfen onları da yorum olarak yazın. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hadi ben gideyim de pizza gelsin.